Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Venom mod tanıtımı çekeceğim. Evet arkadaşlar. Burada bu modu 10 like'a kurulumunu çekeceğim. Haberiniz olsun. Bu aralar bayağı like'larımız düştüğü için 10 like'a çektim. Haberiniz olsun. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ben şunu halledip geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen bakın, Venom burada. Kapsülümüzü kıralım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Venom'a dönüşüyoruz. İlk özelliğimizi gösterelim. Bakın, şu özelliğimiz bizi böyle yukarı doğru atıyor. Biraz sesini kısayım oyunun. Görmüş olduğunuz gibi bizi böyle yukarı çıkartıyor yani. Bunu yeterince gösterdiğimi varsayıyorum. Sıradaki özelliğimize geçelim. Yumruk zaten normal yumruk. Bakın. Normal bir şekilde vuruyorsunuz. Hemen bir tane daha özelliğimizden gösterelim. Bakın. Venom içine alıyor ve can kazanıyor, bunu yaparsınız. Mesela ben hemen bir hayatta kalmaya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geçtim. Böyle gösteriyor size. Özellikleri zaten sınırsız. Bayağı fazla da koruma sağlıyor, merak etmeyin arkadaşlar. Mesela diyelim ki şöyle aldım, bakın can doldurma veriyor. Yenilenme 4 veriyor. Anında canınız bayağı hızlı bir şekilde doğuyor. Hemen diğer özellikleri geçelim. Arkadaşlar, bu modla özellik değiştirmek için şu kalp yeri var ya, böyle kırmızı şeylerle çevrili, şu Fed'e basmadan önce eğiliyorsunuz. Şu tuşa tıklayın, bakın. Size şöyle göstereyim. Bakın şu, bir dakika. Geri al. Şu kalbi alın, tıklayacaksınız. Şu kalpten sonra arkadaşlar, burada ilk önce kalbe tıklamayın.
Haberiniz olsun. İlk önce şu eğilme tuşuna tıklayacaksınız. Daha sonra şu kalbe tıklayacaksınız. Daha sonra Venom'un diğer özellikleri gözüküyor bakın. Daha sonra bir kere basın herhangi bir yere. Burada arkadaşlar Venom'un şu özelliğini size göstermeyi unuttum. Bakın böyle uzun bir süre eğildiğinizde yere baktığınızda Venom böyle giriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın böyle çıkıyorsunuz, zıplıyorsunuz. Yine göstereyim. Böyle ama arkadaşlar eğilip aşağı bakmanız lazım. Öyle oluyor. Her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi eğilip kalbe tıklıyorsunuz. Bakın özelliklerimiz çıktı. Fet can demek. Bakın şu. Biz bunu kullandık. Şimdi çekici baltayı deneyelim. Venom'un eli baltaya dönüşüyor görmüş olduğunuz. Balta şeklini alıyor. Ve bunun önüne ne gelirse sanırım parçalıyor. Katman kayasında obsidyanın ne kadar fazla işe yarar o kadar, orası tartışılır arkadaşlar. Ama bakın görmüş olduğunuz gibi bayağı. Şimdi bir evde test edelim biz en iyisi. Mesela şu köylünün evinde. Bakın yok ediyor yani. Taşlarda da aynı şey için geçerli. Bildiğin yok ediyorsunuz arkadaşlar. Hemen diğer özelliğimizi göstereyim. Şimdiki özelliğimiz pençe kavrama bu. Mesela diyelim ki bir zombi var veya bu yumruktu, pardon. Bu yumruk muydu neydi? Böyle yumruk. Deminki istediğimi yaptım arkadaşlar. Hem vurabiliyorsunuz. Hem de sanırım böyle mesela diyelim ki şurada bir inek var. Almak çok zor. Heh, bakın. Alabiliyorsunuz. Aldım mı? Aldım görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yakaladım. Şöyle de vurup yere öldürebiliyorsunuz. Mesela şunu deneyelim yeniden. Yakaladım. Yine arkadaşlar direkt öldürüyor işte ya da ölmüyor. Hemen diğer özelliği göstereyim. Evet, bu da A özelliği. Ay pardon, bu kırbaçtı. Doğru arkadaşlar. Bu kırbaç. Yani bildiğin kırbaç diyorsunuz. Bakın yine göstereyim. Hemen kırbaç. Kırbaç. Burada arkadaşlar önden nasıl gözüktüğünü videonun sonlarına doğru da göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi onu da öldürdük.
Evet. Transformers'e geçelim. Disi. Arkadaşlar ben hemen size Venom'un böyle dış görünüşünü gösterip geleyim. Görmüş olduğunuz gibi Venom öyle direkt çıkıyor işte. Burada bununla beraber iki özellik kullanabiliyorsunuz ama yumruk atamıyorsunuz. Yani bunun dışında buradaki özellikleri kullanabiliyorsunuz. Bir de şu. Bir de arkadaşlar size şunu göstereyim. Hazır gelmişken skinler var. Yani Venom'un daha farklı renkleri var. Mesela şöyle bir şey var. Bakın değişiyor. Değişirken de bir kitleme yaratıyor. Mesela bakın Venom'la aynı gibi. Mesela diyelim ben şimdi bir mavi istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık hem yürürken hem de artık şu tür yerlerde şöyle çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi. Bir tane daha gösterelim. Evet, size tabi Venom'un dış görünüş olarak da göstereceğiz. Bakın bu da böyle. Böyle gözleri gözüküyor. Bu burada arkadaşlar dıştan gözüken. Yani bu dış gözü, yani Venom'u bu yanınıza aldığınızda böyle oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Biz hemen Venom'a geri dönüşelim. Dur, eğil. Transformers Display. Dur, yanlışa tıkladım. Transformers Adjective, Active. Ben hemen bunu gösterip geleyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen yani arkadaşlar burada dış olarak gösterilmediğini fark ettim. O yüzden yapacak bir şey yok. Şuradan gösterilmiyor. Ben hemen bütün hepsini göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Şu Venom'u gösterelim. Dönüşme animasyonu. Bakın Venom böyle oluyor. Böyle dönüşüyor. Hemen zıplayalım. Size nasıl göstereceğim? Önünü bilmiyorum. Önünü falan gösterilmiyor bu modda. Yani o kadar iyi. Arkadaşlarınız görüyor. Hani size şöyle yapayım. Hemen mavi Venom'a geçelim. Mavi Venom. Okey. Burada mavi Venom böyle oluyor. Şöyle bırakıyor. Bakın böyle gezebiliyorsunuz dediğim gibi. İşte mavi Venom böyle. Şimdi şu Venom'a geçelim.
Bakın bu da böyle gözüküyor. Bunun sanki kafası bir tık daha büyük. Her neyse. Hemen diğerini gösterelim. Bu da sonuncu Venom, çizgileri olmayan Venom. Yani bu normal Venom gibi. Ama sadece çizgileri yok. Her neyse. Ben hemen normal Venom'u alayım. Evet. Şimdi arkadaşlar mesela içten gözükmesini istiyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Mesela ben diyorsunuz içten oynamak istiyorum diyenler olabilir. Burada arkadaşlar Venom sadece bu özelliklerle kalmıyor. Tırmanma özelliğini de sahip. Onu birazdan göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bu da böyle gösteriliyordu. Hemen şunu normale çekeyim. Burada göstermemiş olabilirim diye yine gösteriyorum arkadaşlar. Transformant diye bir şey var. İşte bu sizi benim demin göstermiştim ya. Şu yanınızda Venom olan haline gösteriyor, dönüyorsunuz. Her neyse hemen eski halimize geri dönelim. Aktive edelim. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Burada şu Enderman de bir gitsin. Git. Evet, öldürdük. Hemen yani dediğim gibi arkadaşlar. Yani bu içten gösteriyor şuradaki. İçten gösteriyor. Yani öyle. Bir de size son şeyleri göstereyim. Bir can şeyini alayım şimdilik. Heh. Hemen Game moda geçip geliyorum. Burada arkadaşlar size şu özelliği de göstereceğim. Eğer bir Venom'la duvara tırmanmak istiyorsanız tırmanabiliyorsunuz. Duvarın yanına gidiyorsunuz. Hani zıplamaya tıklıyorsunuz ve tırmanıyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Dokunas böyle yanınızda garip garip şeyler de çıkabiliyor. Bakın şöyle tırmanma animasyonu var. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen Game moda geçtik. Şimdi size göstereceğim bloklar. Şimdi arkadaşlar hemen alalım. Venom formundan da hemen ben bir çıkayım. Active. Tamam. Şimdi şunları aldık. Şuradan blokları alalım.
Hop. Dur. Arkadaşlar bir dakika, yanlışlıkla attım. Her neyse. Yani sanırım bir de şurada mı vardı? Şunu almıştık. Ha, bir de şu var. Evet, tamam. Sanırım şu anlık her şeyi aldık, tamam. Size hemen göstermeye geçeceğim. Ha, bizim yine bir tahtaları son kez bakalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bizim Venom'un şey hali biliyorsunuz. Adını unuttum. Yani Venom'a tam dönüşmemiş hali bu. Buna kapsülle alabiliyorsunuz. Mesela ben yanına gittim. Buna basıyorum. Direkt bakın çantaya geliyor yani. Venom'a dönüşmemizi de sağlıyor. Aynı zamanda bu da sağlıyor. Buna tıklayınca da dönüşüyor. Ben zaten dönüşmüş olduğum için bana bir şey olmuyor. Ben bir de sabah yapıp hemen geleyim.
Başla.
Evet, tamamdır. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi onu gösterdim. Bu da kapsül, Venom kapsülü biliyorsunuz. Zaten demin videonun başında öyle dönüşüyorsunuz. Burada arkadaşlar benim bir yerde gördüğüm kadarıyla resim şöyle bir şey varmış, meteor. Meteor böyle düşmüş, tamam mı arkadaşlar? Böyle bloklar vardı. Bloklar, gösterdiğim bloklar. Yeniden göstereyim. Şu taraflarda mıydı? Şu taraflarda mı neydi? Heh. Dediğim gibi şu bloklar. Böyle garip garip bloklar var. İşte bu bloklar da oluyor. Orada işte Venom'un şu yerini göreceksiniz. Crafting Table'dan kapsül yapacaksınız. Crafting Table'ı alayım. Ama ben tabii Crafting Table'ı fazla bulabileceğinizi zannetmiyorum arkadaşlar. Yine haberiniz olsun. Bakın. Şöyle. Heh. Duruyor, böyle değil. Hani ben direkt Crafting Table'a tıkladığımda hayatta kalmaya geçelim. Hayatta kalmaya geçtik. Yine arkadaşlar hepsi dediğimizde satın bakın. Kapsülün yapılışını görüyorsunuz. Bakır bakır, cam cam, o kadar. Bir de arkadaşlar dediğim gibi Venom böyle mesela diyelim bloktan bloğa çıkacaksınız ya, arkanızda böyle dokunaçlar oluşuyor. Mesela bu haldeyken arkanızda dokunaçlar oluşuyor. Venom kapalı olduğu için bakın şöyle tırmanırken şu dokunaçlar oluşacak, haberiniz olsun.
Evet yani arkadaşlar, bir de son Venom'un atı versiyonunu gösterelim. Bakın buna biniliyor burada. Bu sürünüyor mu? Sürünüyor sanırım ama. Venom'un atı size alıştıktan sonra sürebiliyorsunuz. Bayağı hızlı bir at. Mesela zıplamaları bayağı güçlü diye biliyorum ben. Bakın bu kadar zıplamalarıyla eve çıkabiliyoruz. Bakın. Evet, hemen devam edelim. Şöyle zıpla. Bakın çıkıyorsunuz. Her neyse, o zaman biz yavaştan kapanışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bunun kuruluşu 10'da gelecek. Yalnız arkadaşlar yeniden uyarısını yapıyorum. Hemen gelmez. Benim de gündelik hayatım var. Videoların geç gelme sebeplerinden birisi şu. Okulum var. Okula gidiyorum. Ders çalışıyorum. Ödevler falan filan derken zaman bulamıyorum. Bir de aynı zamanda mod da bulamama zamanlarım oluyor. Mod da bulamayabiliyorum arada bir. Yeni arkadaşlar. O yüzden sıkıntı oluyor. Burada size şunu da dediğim gibi arkamızdan kollar çıkıyor şöyle. Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın dediğim gibi. 10 like da gelecektir, haberiniz olsun ama hemen gelmez. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.